Herkese Kocaeli'nin gözde bölgesi Başiskele'den selamlar, saygılar. Bugün sizlere e, enfes bir konumda gerçekten çok güzel bir proje tanıtacağız. Örnek dairelerimizi göstereceğiz. Gördüğünüz üzere projemiz halen daha inşaat aşamasında. Allah nasip ederse e, Mart ayında anahtar teslimi gerçekleştireceğiz. E, gördüğünüz üzere projemiz asansörlü. Toplam üç blok ve elli üç daireden oluşuyor. Her blokta takribi olarak on altı on yedi tane daire bulunmakta. E, konum olarak gerçekten yeşil ile mavinin buluştuğu bir e, mevkide yer almakta Başiskele'de. Şu anda görmüş olduğumuz dairemiz, içine gireceğimiz olan dairemiz iki artı bir yüz on metrekare şeklinde tasarlanmıştır. Gelin hep beraber içine bir göz atalım. Evet, giriyoruz. Burası tabii e, portmanto bölümü olarak tasarlanacak. Yine burada bir tuvaletimiz mevcut.